Şimdi sırada Halil Gülel'in hikayesi var. Hayat sıkıntılarla dolu, üzülecek çok şey var diyen Halil Gülel, yazdığı hikayelerinde, romanlarında ve yaptığı resimlerde hüzne yer vermiyor. Ben insanlara doğruyu ve sevgiyi anlatmaya çalışıyorum diyor Halil Gülel. Buyurun izleyelim.
Yerin yurdun boş durur. Evimiz ışıklı fakat loş durur. Kurbandır uğruna bak bu baş durur. Aramız aralı o günden sonra. Aşk ehliyiz, bilmeyiz kin, incinsek de kırılmayız. Olsa da mülkümüz cihan, yar diyerek sarılmayız. Sevda yüklü bir bulutuz, yanan yüreğe umutuz. İnci, pırlanta, yakutuz, yaban yerde görülmeyiz. Bir umuttur Mehlika Sultan yarın için. Huzur bağına giden yolumuzdur bizim. Muhteşem bir tarihi, muazzam kültürü nesillere aktaran dilimizdir bizim. Kaf Dağı'nda parlayan
Hayat sevince güzel, umutlar yeşerdiği sürece insan yaşayabiliyor. İnanmak gerek ilk başta kendine, yeteneklerine ve sevdiklerine. Tüm acılara rağmen de gülümseyebilmek. İki yaşında çocuk felci geçiren Halil Gülel'in yaşam felsefesi işte bu şekilde. Halil Gülel, bin dokuz yüz altmış Denizli doğumlu. Almanya'da bir lisede resim, Türkçe ve din bilgisi öğretmeni. beş yaşından beri resim yapan Halil Gülel'in yüzden de fazla kitabı var. Evli ve iki çocuk babası. Halil Gülel engelli.
bir köylü çocuğuyum. Büyük bir ailenin içerisinde büyüdüm. Ee, yalnız iki yaşındayken çocuk felci hastalığına yakalandım. Üç buçuk yaşındayken yanlış vurulan bir penisilin iğnesi yüzünden e, ayaklarımdaki bütün kaslar ölüyor. Dört yaşına geldiğim zaman da belimden bağlanıyor ve bu arada ben Hanay'dan aşağıya düşüyorum. Havada asılı kalıyorum. Beş yaşındayken bin dokuz yüz altmış yılında e, köyümüze gelen Orhan Erişen isimli Eskişehirli bir öğretmen beni görüyor, alıyor ve Ankara'ya götürüyor. Ankara'da Hacettepe Çocuk Hastanesi'ne yatırıyor. Orada bir sene içerisinde on defa ameliyat olarak tekrar bastonla yürüyecek duruma geliyorum.
Yanlış bir iğne onu felçten daha kötü bir duruma düşürmüş.
bin dokuz yüz elli beş yılında Türkiye'de henüz çocuk felci aşısı yaygın değilmiş. Felç, çocuk felci. İkincisi, küçük çocuğa vurulmaması lazımken test yapılmadan vurulduğu için penisilin iğnesinin yaptığı tahribattan dolayı Felçten daha ağır bir rahatsızlığa düşüyorum. Üçüncüsü de tabii ki önemli olan halkın eğitimidir. Halkı eğitmek için Atatürk halk evlerini kurmuş. Fakat ne bileyim benim zamanımda, çocukluğumda annemgil, diğer akrabalarım bilgisi yeterli olmadığı için beni bağlıyorlar. Sağa sola gitmesin diye. Çünkü emekliyordum. Hiç ayağa kalkamıyordum. Düşüyorum, asılı kalıyorum. O da belimdeki bel zincirini rahatsız ediyor.
Acılarla dolu, ameliyatlarla geçen bir çocukluğa sahip. Henüz çocuk iken hayatın en acı yanını tanır ve okulun tamamlanmasında en büyük desteği ailesi sağlar. Annesi onu sırtında okula taşır.
Ee, iki türlü eğitim aldım. Bir okul eğitimi, iki engelli bir insanın çevreden aldığı eğitim. Rahmetli dedem, annemin nineleri İstiklal Savaşı'nda bir fiil katıldıkları için benimle bütün köylü, onlar olgun bir insan gibi, sağlam bir insan gibi konuştular ve bana rahatsızlığımı hissettirmediler. Rahmetli babam bin dokuz yüz altmış iki yılında Almanya'ya ilk gelenlerdendir. Kendisi Gönen Köy Enstitüsü'nden mezun. Almanya'ya geldikten sonra iki sene sonra ben ilkokula başladım. Köyümde okudum. Annem sırtında götürdü getirdi ilk yıllarda. Daha sonraları artık biraz daha yürümeye başladım ameliyatların verdiği olumlu netice sonunda. Ortaokulu her gün mahkeme arabalarıyla köyümden üç buçuk kilometre uzakta olan Çal'a giderek üç sene içinde bitirdim. Daha sonra Denizli Lisesi'ne girdim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Denizli Lisesi'nden mezun oldum. Yalnız ben hastanedeyken kadınlar grubu, Ankara'daki kültür için hizmet eden kadınlar grubu, öksüz ve kimsesiz çocukları ziyarete geldiler. Bana da bir oyuncak verdiler, bir de boya ve, ve resim defteri getirdiler. Ben resim yapmaya başladım. İlk defa orada başladım. beş yaşındayım ve boğazıma kadar da alçı var. Buna rağmen elimle resim yapıyordum. Hemşirenin hoşuna gitti. O bölüme bakan doktorun, derken beni ameliyat eden rahmetli e, Şakir Memikoğlu'nun hoşuna gitti. O geldi profesör, oğlum ben sana devamlı defter getireceğim. Yalnız yaptığın resimleri bana vereceksin. İşte bu moral, bu motivasyon, bu yönlendirme beni bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin Yüksek Resim ve İç Mimarlık bölümüne e, sınavına girmeye yönlendirdi. Ve ben bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin Yüksek Resim bölümüne girdim.
Her yaz tatilinde de Almanya'ya geliyordum. Çünkü bütün ailem Almanya'da, bir ben Türkiye'deydim.
Daha sonra yaptığı resimler Almanya'da sergilenir. Türkiye'de Sanat Akademisi'nden mezun olduktan sonra Almanya'da Sanat Akademisi'nde ustalık eğitimi alır ve bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren de bir lisede öğretmenliğe başlar. Evet, hayatım sıkıntılar ve acılarla dolu. Ama ne resimlerimde ne de yazdığım hikaye, roman, şiir ve öykülerimde acıya yer verdim diyor Halil Gülel. Hayat zaten acılarla dolu. İnsanları daha fazla üzmeye gerek var mı diye de sözlerine ekliyor.
Ben e, hayatım sıkıntılarla geçmesine rağmen, hani bir şarkıda der ya, ben de dert ne arar? Hani o dert bizi pişirdi. Yunus Emre'nin dediği gibi, dertli ne ağlayıp gezersin burada. Ağlatırsa Mevlam yine güldürür. Ben derdimi büyütmedim. Çünkü insan derdini büyütürse dert onu yutar. Ama derdimi kontrol ettim. Düşündüm, yeteneklerimi kullandım. Ve e, bu rahatsızlığımdan dolayı resimlerimde sorun resimleri yapmadım. Kaos resimleri yapmadım. İnsanları dinlendirici, yönlendirici, huzura, rahata götürücü çizgiler, renkler, biçimler kullandım. Sert şeyler kullanmadım. Resimlerimde de, şiirlerimde de, yazdığım hikayelerde de bunlara çok dikkat ederim. İnsanlar iyi şeylere layıktır. Evet, öbürleri de sanattır. Ama ben insanları üzmek istemiyorum. Üzülecek, insanları üzmek için dünyamızda çok çok yeterli konu var.
Bakın o acıları nasıl harmanlamış.
Acıları, üzüntüleri ben aşk ile pişiriyorum, bal ediyorum. Onları insanlara sunuyorum. Acıları, üzüntüleri sirke şeklinde bırakıp sunmuyorum. Mesele bu yani.
Herkesin bir üzüntüsü yok mu? Hayatın olumlu yanlarını göstermek gerek, umut vermek, sevgiyi aşılamak gerek diyor Halil Gülel.
Herkesin bir acısı vardır. Yine benim yetmiş beş yetmiş altı yılında olduğum bir ameliyatta çok ızdırap çektim. O zaman biraz önceki okumuş olduğum o beyti Zeki Müren Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda cızırtılı bir şekilde söylerdi. Dertle ne ağlayıp gezersin burada, ağlatırsa Mevlam yine güldürür. İşte Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Allah diyor ki biz kulun kaldıramayacağı yükü yüklemeyiz. O zaman biz bu yükü kaldıracağız. Buna üzülmeye gerek yok. Bu yükü kaldırmalıyız ve onunla birlikte gitmeliyiz. Ben öyle düşündüğüm için, bu inanca inandığım için e, sorunları büyütmedim. Başkasına da yansıtmadım. Güzel şeyler var. O anı yaşamak lazım. Çünkü o an bir daha geri gelmiyor.
Bu zamana kadar kaç resim yaptığını hatırlamıyor. Resim yaparken acılarını ve sancılarını unuttuğunu söyleyen Halil Gülel, meşguliyet ve üretmek çok önemli diyor. beş yaşından beri resim yapan Halil Gülel, ortaokuldan beri de yazıyor ve üretebilmek için de görebilmek gerek diyor.
Ortaokuldan beri yazıyorum, şiirler yazdım. Bir defa yazmak ve resim yapmak için veyahut da yaşamak için güzeli bilmek lazım, güzelin farkında olmak lazım, güzeli görmek lazım, görebilmek lazım. Ben e, afyon tarlaları çocukluğumda onların nazlı bakışları, sallanışlarında çok etkilenirdim. Gelincikleri yol kenarındaki. Hatta benim köyüm ince uzundur. Onu bademler çiçek açtığı zaman köyün dışına çıkar, oradan seyrederdim. Sanki yan yatmış bir gelin gibiydi. Bembeyaz bir badem çiçekleri, ortasında kırmızı ve sarı noktalar. O kadar güzel olur ki.
Ama işte bunu böyle görebilmek önemli değil mi?
Sanat bu. Sanat bu. Herkesin aslında bir yeteneği var. Beethoven biliyorsunuz kulakları duymadığı halde dokuzuncu senfoniyi besteledi. Çünkü onu beyninde yaşıyor. Önemli olan hayatı bedenle yaşamak değil, aşkla, beyinle, kalple yaşamak.